Bugünkü videomuzda Borsa İstanbul'da işlem gören dört önemli hisse senedinin TEHOL, TERA, VANGD ve BAHKM'nin on Aralık iki bin yirmi beş tarihli teknik analiz raporlarını detaylı şekilde ele alacağız. Her bir hisse için trend, fiyat hacim ilişkisi, teknik göstergeler, destek direnç seviyeleri ve strateji önerilerini ayrı başlıklar halinde inceleyeceğiz. Bu analizler, yatırımcıların karar süreçlerinde yol gösterici olmayı amaçlamaktadır. Şimdi ilk olarak TEHOL hissesiyle başlayalım ve piyasadaki genel görünümden teknik detaylara kadar tüm önemli noktaları adım adım değerlendirelim. TEHOL, yani Pera Gayrimenkul hissesi, günü otuz iki nokta altmış T L seviyesinden kapattı. Hisse, uzun vadeli trendin ana göstergesi olan iki yüz günlük hareketli ortalamanın oldukça üzerinde işlem görüyor. Bu durum, TEHOL'ün çok güçlü ve agresif bir boğa piyasasında olduğunu gösteriyor. Ancak fiyatın ortalamadan bu kadar uzaklaşması, uzun vadede bir düzeltme riskini de beraberinde getiriyor. Yani, yükseliş trendi devam etse de, yatırımcıların olası bir geri çekilmeye karşı temkinli olması gerekiyor. TEHOL hissesi, son işlem gününde yüzde sıfır nokta doksan bir oranında hafif bir düşüş yaşadı. İşlem hacmi ise kırk altı nokta sekiz milyon adet olarak gerçekleşti. Bir önceki günkü hacmin neredeyse yarısına düşen bu hacim, genellikle trend dönüşü değil, kar realizasyonu veya kısa süreli bir soluklanma olarak yorumlanır. Yani fiyat düşüşü hacimsiz gerçekleştiğinde, bu durumun kalıcı bir trend değişikliğine işaret etmediğini söyleyebiliriz. TEHOL fiyatı, kısa ve orta vadeli tüm önemli hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyor. Özellikle beş günlük ortalama olan otuz iki nokta on T L seviyesi, en yakın ve güçlü destek noktası olarak öne çıkıyor. Fiyatın S M A beş, S M A yirmi ve S M A ellinin üzerinde olması, kısa vadeli momentumun çok güçlü olduğunu teyit ediyor. Bu pozitif sıralama, yükselişin devamı için önemli bir teknik sinyal olarak kabul ediliyor. TEHOL'de R S I göstergesi elli sekiz nokta kırk bir ile güçlü bölgede ve henüz aşırı alım seviyesine ulaşmamış durumda. Bu, yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini gösteriyor. M A C D ise pozitif ve sinyal çizgisini yukarı kesme eğiliminde. Histogramın pozitif olması da trendin gücünü koruduğunu işaret ediyor. Bu teknik göstergeler, hisseye olan ilginin ve alım baskısının sürdüğünü gösteriyor. Stokastik K göstergesi doksan altı nokta yetmiş iki ile aşırı alım bölgesinde. Bu, hissenin kısa vadede doygunluğa ulaştığını ve bir kar satışı ya da düzeltme gelebileceğini işaret ediyor. Stok R S I da yüksek seviyelerde seyrediyor. Bu göstergeler, kısa vadede dikkatli olunması gerektiğine dair uyarı niteliğinde. Yatırımcılar, olası bir düzeltme hareketine karşı hazırlıklı olmalı.
Bollinger Bandları genişlemeye başlamış durumda ve volatilite artıyor. Fiyat, üst banda doğru hareket etme potansiyeline sahip. Şu anda ise orta bandın üzerinde güvenli bir bölgede seyrediyor. Bant genişliği sıfır nokta kırk iki olarak ölçülmüş ve bu da piyasanın hareketli bir döneme girdiğini gösteriyor. Volatilitenin artması kısa vadede sert fiyat hareketlerinin yaşanabileceğine işaret ediyor. Chaikin A D osilatörü plus yüz on milyon seviyesinde ve bu, hisseye çok güçlü bir para girişinin olduğunu gösteriyor. Kurumsal alımların etkisiyle yükselişin sağlıklı ve güçlü olduğu söylenebilir. Para akışının pozitif olması, trendin devamı için önemli bir destek unsuru olarak öne çıkıyor. Linear regresyon analizine göre, Tehol'ün trend değeri otuz beş nokta beş T L olarak hesaplanmış. Mevcut fiyat ise bu değerin yaklaşık yüzde on altında. Bu da, hissenin istatistiksel olarak trend hedefine ulaşmak için bir miktar daha potansiyeli olduğunu gösteriyor. Yani, teknik olarak yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenebilir. TEHOL, pivot noktası olan otuz iki nokta altmış dokuz T L'nin hemen altında kapanış yaptı. İlk destek otuz iki nokta on dokuz T L, ana destek ise S M A yirmi olan yirmi dokuz nokta T L seviyesinde bulunuyor. Direnç tarafında ise ilk hedef otuz üç sıfır dokuz T L, bu seviye geçilirse Bollinger üst bandı olan otuz beş nokta on yedi T L gündeme gelebilir. Bu seviyeler, kısa ve orta vadeli yatırım kararları için kritik öneme sahip. TEHOL, teknik olarak güçlü yükseliş trendini koruyor. Para girişi ve hareketli ortalamaların pozitif konumu, yükselişin devamı için olumlu sinyaller veriyor. Ancak, stokastik osilatöründeki aşırı alım sinyali, kısa vadeli kar satışlarına karşı dikkatli olunması gerektiğini hatırlatıyor. otuz iki nokta on T L seviyesi üzerinde kalındığı sürece tut stratejisi uygulanabilir. Yeni alımlar için ise otuz üç nokta sıfır dokuz T L direncinin hacimli geçilmesi veya otuz otuz virgül elli T L bölgesine olası geri çekilmeler beklenebilir. Tera Yatırım Menkul Değerler hissesi günü üç yüz sekiz T L'den kapattı. Hisse, iki yüz günlük ortalamasının yaklaşık üç katı fiyattan işlem görüyor. Bu, Tera'nın uzun süredir devam eden ve oldukça agresif bir ralli içinde olduğunu gösteriyor. Yani, hisse son dönemde yatırımcıların yoğun ilgisiyle güçlü bir yükseliş trendi sergiliyor. Tera hissesi son işlem gününde yüzde iki nokta yirmi iki oranında düşüş yaşadı. İşlem hacmi ise beş virgül elli milyon adet olarak gerçekleşti. Bir önceki güne göre hacimde azalma var. Düşüşün düşük hacimle gerçekleşmesi genellikle olumsuz bir sinyal değildir. Bu, satışların panik havasında değil, daha kontrollü şekilde gerçekleştiğini gösterir.
TERA fiyatı, kısa vadeli ortalamaların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Fiyat, S M A beş ve S M A onun üzerinde yer alıyor ve bu da kısa vadeli trendin hala yukarı yönlü olduğunu gösteriyor. üç yüz bir virgül yirmi beş T L seviyesi kısa vadede kritik bir destek noktası olarak öne çıkıyor. Bu seviyenin altına inilmediği sürece yükseliş trendinin devamı beklenebilir. Tera'da R S I göstergesi altmış beş sıfır yedi ile güçlü bölgede ve yönü yukarı. Bu, momentumun korunduğunu ve alım baskısının sürdüğünü gösteriyor. M A C D ise pozitif bölgede ve sinyal çizgisinin üzerinde. Bu da teknik olarak al sinyalinin devam ettiğini gösteriyor. Yani teknik göstergeler yükselişin desteklendiğini işaret ediyor. Stochastic K göstergesi seksen sekiz nokta elli yedi ile aşırı alım bölgesinde. Bu seviyeler, trendin çok güçlü olduğu zamanlarda uzun süre korunabilir. Ancak kar satışı riski de artıyor. Momentum göstergesi ise altmış iki doksanla çok yüksek bir ivmeye işaret ediyor. Yani hisseye olan ilgi ve alım iştahı oldukça yüksek. TERA fiyatı, Bollinger üst bandına oldukça yakın seyrediyor. Orta bant ise ana destek konumunda. Bant genişliği sıfır nokta yirmi yedi ile volatilite dengeli. Fiyatın üst banda yaklaşması, kısa vadede yeni bir yükseliş atağına işaret edebilir. Ancak volatilitenin dengeli olması, sert hareketlerin sınırlı kalmasını sağlayabilir. Chaikin A, D, osilatörü on bir nokta dokuz milyon ile pozitif bölgede. Bu, yükseliş trendine paralel olarak hisseye para girişinin devam ettiğini gösteriyor. Pozitif para akışı, yükselişin sağlıklı ve sürdürülebilir olduğuna işaret ediyor. Yani yatırımcı ilgisi ve kurumsal alımlar devam ediyor. Lineer regresyon analizine göre Tera'nın trend değeri üç yüz sekiz nokta kırk sekiz T L. Mevcut fiyat ise üç yüz sekiz T L ve bu değere neredeyse birebir uyuyor. Fiyatın regresyon trendine tam oturması, trendin istikrarlı ve güvenilir olduğunu gösteriyor. Yani, teknik olarak mevcut seviyeler trendin doğal bir parçası. TERA, pivot noktası olan üç yüz yedi nokta doksan iki T L'nin hemen üzerinde kapanış yaptı. İlk destek üç yüz bir virgül yirmi beş T L ve ardından iki yüz doksan dokuz nokta otuz üç T L seviyeleri bulunuyor. Direnç tarafında ise ilk hedef üç yüz on altı nokta elli sekiz T L. Bu seviye geçilirse Bollinger üst bandı olan üç yüz yirmi bir nokta sıfır yedi T L gündeme gelebilir. Bu seviyeler, kısa vadeli yatırım stratejileri için önemli referans noktalarıdır.
TERA, teknik olarak çok güçlü bir yükseliş trendi içerisinde. Göstergeler aşırı alım bölgesinde olsa da momentumun gücü geri çekilmelerin sınırlı kalmasını sağlıyor. üç yüz bir virgül yirmi beş T L seviyesi kısa vadeli stop loss olarak izlenebilir. Bu seviye üzerinde kalındığı sürece trendin devamı beklenir. Yeni alımlar için ise üç yüz on altı bin elli sekiz T L direncinin geçilmesi trendin ivmelenmesini sağlayabilir. VANGD, yani Vanet Gıda hissesi, günü elli bir T L'den kapattı. Hisse iki yüz günlük ortalamasının belirgin şekilde üzerinde işlem görüyor. Son günlerde yaşanan sert yükseliş hareketiyle dikkat çekiyor. Yani yatırımcıların ilgisiyle birlikte hisse güçlü bir çıkış yakalamış durumda. VANGD hissesi son işlem gününde yüzde yedi virgül elli oranında çok sert bir yükseliş kaydetti. İşlem hacmi ise bir nokta bir milyon adet ile bir önceki günün neredeyse iki katına çıktı. Bu, yükselişin güçlü bir taleple desteklendiğini ve güvenilir olduğunu gösteriyor. Yani fiyat artışı hacimle destekleniyorsa trendin sağlıklı olduğu düşünülebilir. VANGD fiyatı tüm hareketli ortalamaların üzerine atmış durumda. Özellikle S M A beş ve S M A onun hızla yukarı kesilmesi, kısa vadede momentumun çok yüksek olduğunu gösteriyor. Ayrıca kısa vadeli ortalamaların uzun vadelileri yukarı kesmesi, yani Golden Cross oluşumu pozitif trendi destekliyor. VANGD R S I göstergesi altmış beş nokta yirmi sekiz ile güçlü bölgeye yerleşmiş durumda ve yönü yukarı. M A C D ise pozitif bölgede ve güçlü bir A L sinyali üretiyor. Bu teknik göstergeler, hisseye olan ilginin ve alım baskısının sürdüğünü gösteriyor. Yani, teknik olarak yükselişin devamı için olumlu sinyaller mevcut. Stoch R S I göstergesi otuz beş kırk ile henüz aşırı alım bölgesine ulaşmamış durumda. Bu da yükselişin daha gidecek yolu olduğunu işaret edebilir. Momentum göstergesi ise pozitif ve artış eğiliminde. Yani, hisseye olan ilgi ve alım iştahı artarak devam ediyor. VANGD fiyatı, Bollinger üst bandına tam olarak temas etmiş durumda. Band pozisyonunun yüzde doksan dokuz nokta doksan sekiz olması, hissenin bandı yukarı doğru kırma isteğini gösteriyor. Bant genişliğinin artması ise volatilitenin yükseldiğini teyit ediyor. Yani piyasada hareketlilik ve sert fiyat değişimleri beklenebilir. Chaikin A D osilatörü beş yüz doksan dokuz bin ile pozitif bölgede. Yükseliş trendine para girişinin eşlik etmesi, trendin sağlıklı ve sürdürülebilir olduğunu gösteriyor. Yani yatırımcı ilgisi ve kurumsal alımlar devam ediyor. Bu da yükselişin arkasında güçlü bir destek olduğunu gösteriyor.
Lineer regresyon analizine göre V A N G D'nin trend değeri kırk üç nokta yetmiş yedi T L. Mevcut fiyat ise bu değerin yüzde on altı nokta elli üç üzerinde. Bu, hissenin kısa vadede aşırı primlendiğini ve ortalamaya dönüş riskinin arttığını gösteriyor. Yani teknik olarak kar satışı veya düzeltme riski göz ardı edilmemeli. VANGD, pivot noktası olan kırk dokuz elli üç T L'nin üzerinde kapanış yaptı. İlk direnç Bollinger üst bandı olan elli bir T L. Bu seviye geçilirse elli üç nokta altmış iki T L hedeflenebilir. Destek tarafında ise ilk seviye kırk dokuz nokta altmış T L ve ardından kırk altı nokta doksan bir T L geliyor. Bu seviyeler kısa vadeli yatırım kararları için önemli referans noktalarıdır. VANGD, teknik olarak hacimli ve güçlü bir kopuş yaşadı. Bollinger üst bandında kapanış yapması trendin gücünü gösteriyor. Ancak regresyon analizindeki aşırı sapma, kar satışı riskini artırıyor. kırk dokuz nokta altmış T L seviyesi stop loss olarak izlenebilir. elli bir T L üzerinde kalıcılık sağlanırsa momentum devam edebilir. Ancak yeni alımlarda olası düzeltmelere karşı temkinli olunmalı. BAHKM, yani Bahokim Kimya hissesi, günü elli yedi nokta doksan beş T L'den kapattı. Hisse, iki yüz günlük ortalamasının üzerinde olsa da kısa vadede trend kaybı yaşamakta. Son işlem gününde sert bir düşüşle dikkat çekti. Yani hisse kısa vadede negatif ayrışma gösteriyor. BAHKM hissesi son işlem gününde yüzde dokuz nokta doksan beş oranında çok sert bir düşüş yaşadı ve taban oldu. İşlem hacmi ise dört nokta dokuz milyon adet ile bir önceki güne göre arttı. Hacmin yükselerek düşüşün gerçekleşmesi, satış baskısının ve panik satışlarının yoğun olduğunu gösteriyor. Yani piyasada kısa vadede ciddi bir satış dalgası yaşandı. B A H K M fiyatı, kısa vadeli ortalamaların altına sarkmış durumda. Fiyat, S M A beş ve S M A onun altında. Bu, kısa vadeli trendin bozulduğunu gösteriyor. Şu an yirmi günlük ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışıyor ve bu seviye son kale olarak öne çıkıyor. Eğer bu destek kırılırsa düşüş derinleşebilir. B A K M'de R S I göstergesi elli bir nokta on yedi ile sert bir şekilde düşerek elli sınırına gerilemiş durumda. Momentum kaybı belirgin. M A C D ise hala pozitif bölgede ancak histogram zayıflamaya başlamış. Henüz sat sinyali üretmemiş olsa da teknik göstergelerde bozulma işaretleri görülüyor.
Stoch R S I göstergesi sıfır ile taban yapmış durumda. Bu, hissenin kısa vadede aşırı satım bölgesine girdiğini ve satışların çok sert olduğunu gösteriyor. Stochastic K ise henüz tam olarak aşırı satıma girmemiş. Bu göstergeler, kısa vadede satış baskısının devam edebileceğine işaret ediyor. B A H K M fiyatı, Bollinger orta bandına doğru hızla geri çekilmiş durumda. Orta bandın kırılması, düşüşü alt banda kadar derinleştirebilir. Yani, volatilitenin artması ve fiyatın orta banda yaklaşması, kısa vadede riskin yükseldiğini gösteriyor. Chaikin A D osilatörü, altı yüz yirmi sekiz bin ile negatif bölgede. Sert fiyat düşüşüne para çıkışının eşlik etmesi, trendin zayıfladığını ve satış baskısının arttığını gösteriyor. Yani, yatırımcılar kısa vadede hisseyi terk ediyor ve bu da düşüşü hızlandırıyor. Lineer regresyon analizine göre, B A H K M'nin trend değeri elli yedi nokta altmış bir T L. Mevcut fiyat ise bu değere çok yakın. Fiyatın sert düşüşle regresyon ortalamasına geri döndüğü görülüyor. Yani, teknik olarak ortalamaya dönüş gerçekleşmiş durumda. B A K M, pivot noktası olan altmış bir elli beş T L'nin altında kapanış yaptı. En kritik destek elli altı nokta kırk yedi T L seviyesinde. Burası kırılırsa elli dört nokta otuz beş T L gündeme gelebilir. Direnç tarafında ise ilk seviye elli dokuz nokta doksan yedi T L ve ardından altmış bir elli beş T L geliyor. Bu seviyeler kısa vadeli yatırım kararları için önemli referans noktalarıdır. B A K M, teknik olarak kısa vadeli bir şok düşüş yaşadı. Hacimli düşüş ve Stoch R S I'nin sıfırlanması satış baskısının gücünü gösteriyor. elli altı nokta kırk yedi T L seviyesi kritik eşik olarak izlenmeli. Bu seviyenin altında kapanışlar düşüş trendini onaylar ve stop loss gerektirir. Ancak Stoch R S I'nin sıfır olması nedeniyle bu destekten tepki gelme ihtimali de var. Yeni alım için acele edilmemeli, dengelenme beklenmeli. Hareketli ortalamalar, teknik analizde trendin yönünü ve gücünü belirlemek için kullanılan en temel araçlardan biridir. Kısa vadeli ortalamalar, fiyatın anlık hareketlerini takip ederken, uzun vadeli ortalamalar genel trendi gösterir. Özellikle S M A beş, S M A yirmi ve S M A iki yüz gibi seviyeler, destek ve direnç noktalarını belirlemede önemli rol oynar. Fiyatın bu ortalamaların üzerinde veya altında olması, yatırımcıların pozisyonlarını şekillendirir.
R S I ve M A C D, teknik analizde en çok kullanılan momentum göstergelerindendir. R S I, aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini belirleyerek fiyatın yönü hakkında ipucu verir. yetmişin üzeri aşırı alım, otuzun altı ise aşırı satım olarak kabul edilir. M A C D ise iki hareketli ortalamanın farkını gösterir ve sinyal çizgisiyle birlikte al-sat sinyalleri üretir. Bu göstergeler, trendin devamı veya dönüşü hakkında önemli bilgiler sunar. Bollinger Bantları, fiyatın volatilitesini ölçmek ve olası destek direnç seviyelerini belirlemek için kullanılır. Bantlar genişlediğinde volatilite artar, daraldığında ise piyasa sakinleşir. Fiyat üst banda yaklaştığında aşırı alım, alt banda yaklaştığında ise aşırı satım sinyali alınabilir. Bu bantlar, kısa vadeli fiyat hareketlerini öngörmede yatırımcılara yardımcı olur. Bugün tehol, tera, VANGD ve BAHKM hisselerinin teknik analiz raporlarını detaylı şekilde inceledik. Her bir hisse için trend, fiyat hacim ilişkisi, teknik göstergeler ve strateji önerilerini aktardık. Teknik analizde hareketli ortalamalar, R S I, M A C D ve Bollinger Bantları gibi araçların nasıl kullanıldığını örneklerle gördük. Unutmayın, teknik analiz tek başına karar vermek için yeterli değildir. Temel analiz ve piyasa koşullarıyla birlikte değerlendirilmelidir. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.